Böyle soslar moslar.
Makarnalar 0.59, 0.69, 1.49, 1.15.
Arkadaşlar makarnalar. Şöyle fiyatlandırmalar var. Şöyle peynir, yoğurt vesaire bunlar var. Şöyle peynirler var 2.95 falan. Biraz zoomlayalım. Şöyle margarinler var. Tereyağları var. İşte ayranlar. Şöyle bir şeyler var. Şöyle bir şeyler var. Şöyle kafeler var. Kahveler. Sen bir şey istiyor musun bu arada aşkım?
Yok iste.
Yani şunlar tatlı herhalde. Böyle şeyler var 4,5 euro. Yumurta 2.29 euro. Onlu. Şöyle. Sütler 0.89 ya da 1 euro gördüğünüz gibi. Sütler. Sebzeler 0.35 euro, 0.99 euro, havuç 1 euro, patates 0.89, 0.79 euro, soğan 0.69, mutasyona girmiş bir salata var 249 euro salatalık, mandalina portakal birer euro. Böyle böyle böyle. Sonra buraya bakalım. Burada ne var? Salçalar var. Ketçap var. Şu şekilde. Şu an İdea'dayız yani. İdea'da böyle yağlar 1.55, 1.95. Bence uygun aşkım. Yani 600 euro bir şey alındığını düşünürsek asgari ücreti yani ucuzlar. Ekmekler bu şekilde. Salam sucuk bakalım. Böyle salamlar ne kadarmış? 3 euro. Şöyle 3.65. Sucuklar, sosisler. Şu turşu mu ya? Bu ne la? Turşuya benzettim ama 649 euro mu? Bu etli bir şey galiba arkadaşlar. Yani buradaki şeyler et met var burada bunlar. 700 euro falan bunlar pahalı. Şöyle sucuk mucuk. İçecekleri göstereyim. Su indirime girmiş. 0.39 neredeyse bedava. Şöyle içecek, enerji içecekleri falan var. Ice tea var. 2,5 euro, işte 2,5 euro fıstık. Kola var 1 euro, Coca-Cola'lar. 1,5 litreler 0.85. İşte kola var. Şöyle var.
Çok krem değil de euro krem.
Kahvaltılarımızın şöyle euro kremlerimiz, çoko kremler 3 euro. Şöyle var 6.15 büyüğü.
Büyüğü.
Şöyle bisküviler var. Bisküvili pasta yapabileceğimiz. Sonra şöyle alkolle şöyle göstereyim. Siz buradan ayıkırsınız. Ben fiyatlarıyla ilgili bilgim yok çünkü. Bunlar şarap falan herhalde. Şu 7 euroymuş. Yani alkolleri ucuz gibi bence. Tam bilmiyorum ama siz buradan söylersiniz. Valentines var 25 mi? 25 euro aynen. Şu sanki ucuz olabilir. Viski Chivas var 35 euro. Ne kadara tekabül eder? Bilmiyorum. Tam ayıkamadım. Yani fiyatları bu şekilde göstereyim tek tek. Alkol fiyatlarını. Çoğunuzun merak ettiği. Şöyle vodkalar var. Cosmopolitan var 13,5 euroymuş. Absolut vodka 25 euroymuş. Burada İstanbul'u falan yok değil mi? <laughs> Şunlar var arkadaşlar. Şunlar var, şunlar, şunlar. Döndük cipse. Şimdi bira falan aldınız alkol. Bunun yanında tabii cips olması lazım. Geldik cipslere. 1 euro, 1,5 euro. Şöyle şöyle modelleri var. Şunlar var. Şöyle modeller var. Tabii biz bunlardan böyle 3-5 çeşit alıp atıştırmalık abur cubur videosu çekeriz. Şundan almıştık. Çok küçük böyle şu kadarcık bir şey. Bayağı da doyurucu ya. Şöyle cipsler. Ondan sonra içecekler bu şekil.
Kahvaltı belediyenin kahvaltı kurabiyeleri var.
He. O zaman alırız olmadı. <laughs> 0.70. Daha ucuzunu buldum 1,5 liraya suyu.
Evet bak burada daha ucuz.
0.70 euro. Şu 1 euroyu almıştım. Yani almadım daha doğrusu, 1.15 falandı. Bakkallarda. Burada 0.70.
Zaten suyun falan.
0.79 Pepsi 1,5 euroya falan aldık bakkallardan. Şöyle rulo peçete işte var 2 euro.
Burada da peynir kervanı.
Burada da böyle bir abla reklam yapıyor. Aa şurada geliyor. Hemen geliyor. Şunlar var. Alkol. Carlsberg 1.35 euro. Tuborg var 0.79 euro. Ondan sonra böyle böyle. Aa hello. Enerji içeceği bizim o Türkiye'de olan tabi. Bunlar da var. Bunlar da bu şekilde. Şimdi geliyorum Hatun'un kahvaltıda beğendiğimiz kurabiyeye. Abur cubur reyonu da göstermiş oldum tabi.
Bunlar mı?
Bundakine çok benziyor.
Oh.
Değil mi?
Evet o. Arkadaşlar şu çok güzel bir şeydi.
Böyle kakaolu portakallı da var da.
Şuydu değil mi?
Bayağı fındık ezmeli gibiydi böyle.
Fındık ezmeliydi.
İçi çok güzeldi.
Değil mi? Valla mükemmel.
Öyle bir anlattım ki.
<laughs> Aynen. Şu an canım çekti.
<laughs> İçi böyle bir fındık ezmeliydi ki ama da.
<laughs> Bak şunu alalım.
Alt tarafı fındık ezmeli ama güzeldi.
Bu çok tatlı, güzeldi. Aynen bunu alalım. Ne kadarmış o?
0,59 galiba. Evet, Euro Filbi.
59 mu?
Aa, Euro krem Filbi aynen.
Şu krem 0,95 1 euro işte.
O. 125 gram aynen.
Oreo. Şu var. Şöyle şeyler var.
Çok da bu çok benziyor ona.
Ona benziyordur o bence.
Bence de o.
O yenir. Yani abur cuburlar ortalama 1 euro, 2 euro falan. Kruvasan var 1 euro. 1 euro, 1,25. Döndüm buraya. Milkalar var. İndirimdeler şu an. Şunlar Türkiye'de yok bu arada. Bu modeller Türkiye'de yok. Şunlar var da şunları görmedim hiç. Bunlar hep indirimdeymiş Milkalar. Ana 1 euro falan düşmüş. Sanki daha önce fiyatları <laughs> hep buraya yaşamışız da indirim yakalamış gibi sevindim ama. <laughs> Şundan aldık.
Diğer marketlere nazaran şey oldu.
Bunun tadım videosunu çekeceğiz. 1,5 euroya aldık gene. Ekstra bir şeyler daha alacağız. Onları bir sonraki videolarda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Abur cubur falan videosu. Yani market, İdea Market'in en azından fiyatları bu şekildeydi. Umarım gösterebilmişimdir hemen hemen. Çoğu şeyi göstermeye çalıştık. İçecekti içecekti. Yağdı mağdı. Alkolü falan. Hepsini gösterdik. Umarım güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum.
Reçeller bilmem neler krem.
Şurada reçeller falan var. Sizler bunları izlerken abone olup takip etmeyi de unutmayın.
Kahveler. Bu arada bizim küçük böyle tekli Nescafeler 0,35 euro falan.
Ya aynen şöyle. Jacobs var. Bizim İsmail Jacobs. Şaka şaka. 0,25 euro. İndirim varmış. Yani bunlara böyle kahve çeşitleri. Böyle. Güzel. O zaman hoşça kalın.
Ciao.